Atalarımın diyarıdır Aksaray. Nice evliyaların konakladığı şehri sülahadır. İyilerin, salihlerin kentidir. Dimdik ayaktadır 10.000 yıldır. Ölümsüzleşmiştir Kılıç Arslan'ı, Bağdat Fatihi Genç Osman'ı. Ölümsüzleşmiştir Somuncu Babası, Taptuk Emre'si, Yunus Emre'si. Buram buram Anadolu kokar, toprağı hasrettir yağmura. Nefes olur, can olur bozkırına Hasan Dağı'ndan gelen Ulu Irmağı. Nam salmıştır dünyaya, Anadolu aslanıdır Malaklısı. Beşiğidir birçok medeniyetin. Mirastır kiliseleri, camileri, türbeleri, medreseleri. Mirastır Nora antik kenti. Beli Sirması, Selimesi, 9 kat yeraltı şehirleri. İpek yolunun göz bebeğidir Aksaray. Hanlarıyla, hamamlarıyla, Kapadokya'ya uzanan Ihlara Vadisi'yle, Eğri Minaresi'yle, Tuz Gölü'yle, Narlı Gölü'yle, vatan türküleri çalar sazları, vatan türküleri söyler aşıkları.